Beyler bayanlar, öncelikle selamünaleyküm. Kısa bir özet geçmek istiyorum. Video böldüm, kusura bakmayın. Artık yeni nickim SAMUR1. Eski nickim de Roblox benim. Belki tanıyanlar vardır yoktur bilemem. Artık Lapex'ten devam ediyorum. Craft'te şu anlık yokum. Daha da gireceğimi sanmıyorum. Lapex'ten devam ediyorum. Neyse videomuzu geçelim.
Tekleyemezsen siktir git.
Tam sen izleyecek mi? Geç şu köşeye. O bir de tuzaksız kanka.
Çok iyisin lan. Oğlum çok iyisin.
Kestim.
Güzellik be hatun. El alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim. Aşığım, mutluyum, vazgeçmeyeceğim.
Gerçekte silah var. Gerçekte oyuncak ama aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Tamam mı? İçine bir mermi var. Bir sana bir bana, tamam mı? Kimle patlarsa artık. Kimin amı patlarsın.
Rus ruleti mi oynuyorsunuz?
Oynayacağız, sen oynayacak mısın? Kimde patlarsa tüm kasayı alır. Ya kimde... Hı.
Direkt orijinal oyunu mu oynayacağız?
Yok lan.
Yol Sırat Köprüsü amına. Oraya gidene kadar X alırım veya da sen bir X esersin. Kanka sıfırız. Şu an en iyisini oynuyorum. 22 X dedi. Aga mesela öldüm aga.
Göke git eğlen kendine. En azından eğlen amına koyayım yarrak yarrak batacağını.
Sigara içmem gerekiyor. Misafir var içeride.
Bir dakika daha bekliyorum diyor.
Bu adam iyi oynuyor bu arada. Gir. Aslanım öldü. VIP mi adam?
Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önüm.
Kaçamadım, yine yakalandım. Tam giderken kaldım.
Abo.
Nasıl bir şey
Kola.
Çorak arazide verdikleri mücadeleyle devam ediyor.
Bedava ertesi gün teslimat ve nefes kesici eğlence. Amazon Prime'da. Ayda sadece 69.90 TL. Şimdi Amazon.com.tr'de Amazon Prime üyesi ol.
Ya. Hemen bize hemen toksikletme.
Sana Oyunu öğreteceğim sıfırdan.
Hemen dalga geç. Adamın ismi de Hanımoğlu mu? Wow. Yırttım.